Wikipedia'dan okuma yapıyoruz. Wikipedia'da Alexander Graham Bell sayfasına giderseniz bu paragrafı bulursunuz. Rastgele seçtim şimdi. Demin denemek için seçtim. Bell's father, Graham Bell'in babası, grandfather and brother, dedesi ve abisi, kardeş, erkek kardeşi, had all been associated with work on elocution and speech. Şimdi arkadaşlar, had all been past perfect diyoruz İngilizce'de. Geçmişte bir şeyden bahsetmiştir. Ondan öncekini anlatırken had kullanılır. Had artı verb 3. Biliyoruz değil mi? Had all been associated with bir şeyle ilişkili olmak. Associated with yazabilirsiniz. Bir işle uğraşmak, bir şeyle ilişkili olmak demek. Sosyal kelimesi bizim burada gelir. Bakın Türkçe'de sosyal kelimesi var ya. Burada sosyal bakın. Sosyal çünkü insanların birbiriyle ilişkisiyle alakalı olduğu için sosyal demişiz. Associated oradan aklımıza gelsin. İlişkili olmak. Demek ki Bell'in bütün ailesi neyle ilişkiliymiş? Work on elocution and speech. Güzel konuşma sanatı ve konuşmayla alakaları varmış. Elocution güzel konuşma demek. Speech konuşma demek. And both his mother and wife ve hem annesi hem hanımı. Burada bakın both and kalıbı var. Hem hem demek İngilizce'de. Hem annesi hem eşi were deaf. İşitme engelliymiş. Deaf işitme engelli demek. Telefonu bulmasına şaşırmıyoruz adamın, değil mi? Telefonu bulan adam bu. O yüzden demek ki bundan dolayı bulmuş. Zaten öyle diyor bakın. Profoundly influencing Bell's life's work. Profoundly derin bir şekilde demek. Influence etkilemek demek. Bell'in bütün hayatındaki işini derinden etkiledi diyor. Şimdi dikkat. Çok önemli, derslerimizde sürekli vurguladığımız İngilizceyi orta seviyeli arkadaşların anlamasına mani olan konulardan bir tanesi. Participle konusu arkadaşlar. Virgülden sonra ing veya verb yapısı görürseniz özne yoksa biz onu normal çevirirken normal cümle varmış, özne varmış gibi çeviririz. Yani bunu bakın nasıl çeviriyorum? Bell'in hayatındaki işini derinden etkiledi. Etkiliyor falan değil bakın. Bu ing değil. Am is are ing değil bu. Çünkü am is are yok. Bu participle ing'si. Devam ediyorum. His research on hearing and speech, onun duyma ve konuşma üzerindeki araştırması further led him to experiment with hearing. Daha fazla, further daha fazla. Bakın farther değil, a ile değil bu u ile. Further daha fazla demek. Led him to ona sebep oldu. Lead to sebep olmak demek. Tabi burada onu itti, ona itti, ona yönlendirdi anlamında çevirebilirsiniz. İki anlam var diyelim. Lead to'nun bir anlamı sebep olmak, bir anlamı da birisini bir şeye yönlendirmek. Bu adamın araştırması neye yönlendirmiş bunu? Experiment with hearing devices. Duyma cihazlarıyla deney yapmaya yönlendirmiş.
Which, burada niye durdum? Which'i gördüm. Which ne yapar? Yeni yan cümle açar, sıfat cümlesi açar. O yüzden yan cümlelerde dura dura çevirirsek daha rahat ederiz. Böl, parçala, yut. Tamam mı? Yan cümlede bağlacı görünce duruyorsunuz. Which, ki bu, eventually culminated in Bell being awarded the first US patent for the telephone. Bu da neyle sonuçlandı? Culminate in. İleri düzey bir kelime arkadaşlar, not edebilirsiniz. Culminate in bir şeyle sonuçlanmak. Eventually zaten sonunda demek. Bu da sonunda şununla sonuçlandı. Neyle? Bell being awarded. Bell'in ödül almasıyla. Award ödül vermek demek. Be verb olduğu için ödül verilmiş ona. Pasif oluyor yani. Ne verilmiş? Ne ödül olarak verilmiş? The first US patent for the telephone. Amerika'daki ilk telefon patenti bu adama verilmiş. 1876'da diyor. Nasıl okunuyor bu? 1876. 18 ayırıyorlar bak. İngilizce'de ikiye ayrılıyor. Bu 1800 diye okumuyorsunuz. 18, 18, 76, 76. Evet, devam edelim. Bell considered his invention an intrusion on his real work. Bell düşündü. Ne düşündü? His invention an intrusion. İcadını bir müdahale olarak düşünmüş. Intrusion içindeki int'ten gelsin. Int, intro. Bir şeye girişmek, bir şeyi tanıtmak demek. Intrusion da dahil olma, bir şeye karışma. Adam icadını, yani telefonu bir şeye karışma olarak görmüş. Neye? Intrusion on'la kullanılır. Preposition'ı bu. Intrusion on his real work. Asıl işine müdahale, asıl işine engel olarak görmüş. Tamam. Güzel çeviri istiyorsanız engel diyeceksiniz ama asıl anlamı ne? Bir şeye karışma, karışma. As a scientist, bir bilim adamı olarak, and ve refused to have a telephone in his study. Çalışma odasında telefon bulundurmayı istememiş, kabul etmemiş. Refused to kabul etmemek demek, reddetmek demek. Yalnız buradaki study kelimesine dikkat arkadaşlar. Study çalışmak demek değil mi? Yalnız bilmediğimiz bir anlamı zannediyorum çoğumuz bilmiyor olabiliriz. Çalışma odası. His study deyince onun çalışma odası olduğu anlamına geliyor. Peki diyeceksiniz hocam ben bunun onun çalışması değil de çalışma odası olduğunu nereden anladım? Çünkü study'nin bir anlamda çalışma demek. Çünkü telefonun çalışmasında olması mümkün değil. Telefon nerede bulunur? Fiziki olarak çalışma odasında bulunur. Ben bağlamdan bunun çalışma odası olduğunu çıkardım. Tamam mı? Birinin study'si diyorsa özellikle bilim adamlarında çok göreceksiniz. Birinin çalışma ofisi olarak düşüneceksiniz. Tamam mı? Study, çalışma ofisi. Evet.
Benim vaktim var arkadaşlar. Soru falan varsa sorularınızı alalım. Bu metin olarak bu kadar okuyacağız. Ama şimdi biraz önemli noktalara dikkat çekeceğim. Bazı önemli noktalara dikkat çekeceğim. Bazılarından not edeceğim. Şimdiye kadar anlattıklarımdan sorunuz var mı? Evet. Soruları bir taraftan sorun. Ben çok önemli olan birkaç kelimeyi ve gramer yapısını hatırlatacağım arkadaşlar. Öncelikle kelimeler. Bakın. Şurada gördüğümüz associated with'i tekrar edelim. İçindeki sosyalden hatırlayalım demiştik, değil mi? Associated with bir şeyle ilişkili olmak dedik. Burada Bell'in ailesinin ne ile ilişkili olduğunu söylüyor. Güzel konuşma sanatı ve konuşmayla uğraştığını söylüyor. Her zaman with ile kullanılır. Associated with. Ve bunu böyle üçüncü halinde görürsünüz. Associated with. Çok önemli bir kelime. Başka bir kelime profound kelimesi. Burada zarf olarak gelmiş. Profoundly. Derin bir şekilde demek. Ama profound'ın kendisi derin demek. İçindeki found kelimesine dikkat edin. Found zaten bir şeyin temeli. Temel atmak demek ya. Profound da bir şeyin temelinin altına gidiyor yani. Profound. Profound derince demek. Yine önemli bir kelime influence kelimesi etkilemek demek. Influence etkilemek. İkisi beraber çok kullanılır. Profoundly influencing onun işini derinden etkiledi diyor. Önemli bir kelime, biraz basit. Bilmeyenler varsa experiment kelimesi deney demektir. Experiment, deney. Kelime olarak further'ın farther'dan farkını anlattık. A ile yazılsaydı bu farther daha uzak anlamına gelecek. Ama burada further daha fazla anlamına geliyor. Culminated in'in result in'le aynı olduğunu söyledik. Anlamı bir şeyle sonuçlanmak demek. Aynı anlamda bir sürü kelime var. Mesela lead to kelimesi de bunlarla aynı. Bir şeyle sonuçlanmak, bir şeye sebep olmak demek. Hatta cause bile bunlarla aynı anlamda diyebilirsiniz. Bir şeye sebep olmak demektir arkadaşlar. Çok önemli bir kelime intrusion kelimesi. Bir şeye müdahale etme, bir şeye karışma, karışma, engel olma anlamında. Müdahale, karışma, engel olma anlamında. Başka bir kelime invention kelimesi. Neydi invention? İcat demek. İcat arkadaşlar. Evet. Sorumuz var mı? Kaç kişi görünüyor arkadaşlar şimdi? Hala 6 kişi miyiz? 7 kişi olmuşuz.
Arkadaşlar, past perfect ne? Burada gördüğümüz participle konularına hızlıca değineceğim. Çok önemli konu. Dikkatle dinleyin lütfen. Past perfect konusu bakın en üstte çıktı. Had all been'de anlattık ya. Had all been. İngilizce'de biliyorsunuz verb 3 fiilin üçüncü hali. Mesela be fiilinin üçüncü hali been diyoruz. Go fiilinin üçüncü hali gone diyoruz. Do fiilinin üçüncü hali done diyoruz. Eğer bir şey, bir fiil have, had ile beraber verb 3 olarak gelirse biz bunu yapmıştı diye çeviriyoruz genelde. Veya ondan önce yapardı diye çeviriyoruz. Çevirisinden ziyade ama mantığı önemli. Past perfect'in mantığı bir şeyden bahsetmiştir. Ondan da önce olan bir şeyden bahsediyordur. Mesela burada ne diyor? Ne diyordu? Had all been associated. Had been, all ben attım. Associated ne anlama geliyor? Bir şeyle ilişkililerdi. Bir şeyle uğraşırlardı. Diyeceksiniz ki hocam burada hani başka past tense var mı ki bundan önce had verb 3 kullanmış? Demek ki bir önceki paragrafta geçmişten bahsetmiş. Biz buradan anlıyoruz ki bu ondan önce, ondan da önce olmuş. Tabii biz paragrafı yani makale, Wikipedia makalesini yarıdan kestiğimiz için ondan öncesini göremiyoruz. Testlerde mesela YDS testinde çıktığında her zaman ondan önce olan bir şey vardır. Yani konu biraz uzundur, cümle biraz uzundur mesela. Bir past tense vardır, past perfect vardır. Veya past tense açıkça yoktur ama geçmişten bahis vardır. Mesela geçmiş tarihte bir şey anlatıyordur. Ondan sonra had verb 3'le bir şey anlatır. O yüzden had verb 3 gördüğünüzde mutlaka geçmişten bahis var mıydı ondan önce? Ona bakıyoruz. Ondan sonra cevaplarda bunu seçiyoruz. Bir de participle konusu arkadaşlar. Participle konusu İngilizce'de iki şeyle yapılır. Birisi ing ile yapılır. İkincisi de verb 3 ile yapılır. Bütün participle'larda ya ing vardır ya verb 3 vardır. Bakın participle nasıl yazıyor onu da söyleyeyim size. Participle. Bizde Türkçe karşılığı yok. En yakın karşılığı fiilimsiler. Yani sıfat fiiller, zarf fiiller ve isim fiiller participle'ın genelde karşılığı olabilir. Mesela yaparak, ederek, bu bizde zarf fiildir. Yapmak fiil ya. Yaparak deyince zarf fiil oluyor. Participle'la karşılanır İngilizce'de. Veya yapan, eden, yapmak fiildir. Bir şey yapan insan dediğimizde orada yapan insanı niteleyen sıfat olduğu için biz onu İngilizce'de participle'la karşılıyoruz. Dolayısıyla participle'lar, tekrar ediyorum, sıfat fiil, isim fiil ve zarf fiillerin genelde karşılığı oluyor. Sıfat fiil, isim fiil ve zarf fiillerin karşılığı oluyor.